Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ee,
Kul- kulübeden ev yaptık.
tek, ee, şimdi göstereceğiz.
Ama içi dışı kötü oluyor ama içi muhteşem.
Abla, abla ben az Emre geldi. Gidebilir miyim?
Tamam, Emre'yi de al gel.
Çağırdık.
Videomuz çok güzel.
Arkadaşlar o kadar uğraştık, video çekecektik.
Evet.
Arkadaşlar arkadaşlar çekecektik ee, ama arkadaşlar bayağı bir uzun sürdü, o yüzden şeyini açılışını ilan ettik yani.
Çamurlarla şeylerle başımız hep geç geç yaptık. Bu da Efe bıyıklıyor.
O kadar yani milyon yaparız.
Yaparız onu.
Arkadaşlar dışı kötü olabilir.
Ama içi felaket güzel. Bu gece burada kalabilirsek kalacağız.
Arkadaşlar onun videosunu çekeceğiz.
Evet, çekebilirse.
Çekebilirsek arkadaşlar çekebilirsek kalabilirsek o da yirmi dört saat.
Siz de dayanabilirseniz yirmi dört saat bir de.
Evet arkadaşlar, sizin desteklerinizi bekliyoruz. altmış abone için teşekkür ederiz. Bin, bin aboneye biraz yaklaşmış olabiliriz.
yüz abone yani.
Ama yani yüz, yüz aboneye bayağı bir yaklaştık.
Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
Niye unutmayın. Şimdi e, içi göstereceğiz.
Evin, evin içine gel.
Gördüğünüz gelin. Hoş, hoş geldiniz.
Oo, içi güzelmiş ha.
Dışı kötü olabilir ama içi güzel.
Aferin sana lan. Nasıl yaptınız bunu?
Biz yaparız.
O kadar uğraştık arkadaşlar.
Bu kadar.
Bak bak bak. Evet, gelin bakalım ve nasıl yaptığınızı anlatın. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi ilk önce bizim aklımıza şey geldi.
Dur. Az Mert de gelsin. Nasıl merak...
Em Emre de gelsin.
Az ileriye gidin çocuklar, hepinizi almayabilir kamera.
Tam o zaman.
Mert ortanıza.
Mert gel ortası.
Hı.
Az arkadaşlar.
Me Emre de gelsin. Gel Emre oğlum.
Emre gel.
Yeni terlik aldım.
Emre buyur.
Şöyle tepesini de göstereyim size. Böyle bir ev yapmışlar.
Gel. Çıkart ayakkabılarını.
Çağırdım.
Evet.
Merhaba. Arkadaşlar ne var?
Merhaba.
Arkadaşlarını tanıt istersen.
Ee, şimdi biz bu evi e, Efe ile ikimiz düşündük.
Emre.
Ondan sonra e, biz dayakları diktik diktik bir yere do, uzun uzun çaktık.
Evet.
Efe de anlatsın biraz gerisini.
Evet arkadaşlar. E, uzun uzun
Bu
Bunu sabah,
çaktık.
en sağlamı bu oldu bu arada.
sabah, sabah başladık, buraya kadar geldik.
Evet.
Sabah başlamadık ya. Öğlen de başladık.
Öğlen de başladık.
İkindi bitirdik.
Evet,
Evet.
Arkadaşlar e, nasıl çubukları diktik.
ikindiye kadar geldik.
Evet.
Evet.
Bundan sonra e, olmadı.
Çuvalları
Olmadı arkadaşlar. Bundan sonra şu tekrardan dört tane diktik.
Biz tekrardan evet.
Şimdi oldu arkadaşlar. E, çuvalları
Yani
e, sonra
serdik.
şimdi
Az Mert anlatsın.
Çadırları serdik. Tamam.
e, çuval sermiştik. Onunla yaptık. Çuvalları serdik. Çatı yaptık. Bir de şu kenarı yaptık.
evet, burada
Hmm.
Arkadaşlar ortayı neden derseniz
Bu akşam da bu akşam da burada burada uyuyacağız.
yani yıkılıyordu. Evet.
arkadaşlar videosunu da çekebilirsek çekeceğiz.
Çeker, çeker.
Evet.
Yani size götürebiliriz.
Yani video çek çekebilirsek. Arkadaşlar bu uzun çubuğu derseniz bu ortaya yani
Hani böyle her evde olur.
Evet.
Her, her şeyde olur bu.
kulübede.
Evet.
Yani kulübede değil.
Böyle
Orta direkt.
Böyle.
çökmesin için bunu yaptım.
Evet.
Arkadaşlar yere çökmesin için böyle yaptık.
Ortaya.
Bir böyle bir sistem.
Bu bura orta değilmiş ama orta değilmiş bura ama bura orta demiş.
Böyle bir sistem çünkü durdukça kurucuk da kurucuk.
Arkadaşlar daha kurumadı.
Evet.
Stop.
Kuruduğu zaman evet.
Bura ortamış ya, biz boşuna yaptık.
Evet.
Evet.
Toprak için her, her yeri kazdık.
Yani arkadaşlar buraları hep böyle.
Buraları kapatacağız. Nasıl olursa artık.
Evet.
Gece üşür müyüz, eder miyiz?
Arkadaşlar bilmiyoruz. Buraya yazdı arkadaşlar malzemelerini.
Üç tane hem de.
Emre senin diyeceğin bir şey var mı? Tamam.
Yoksa
Bu zaten e, yeni geldi.
evet.
Yeni katıldı videomuza.
Evet.
Yani Emre tam zamanında yetişti.
Evet.
Hem de acı biber, acı biber bile, acı biber, acı biber yemeyiz.
Sesiniz sadece geliyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz Emre'nin yanında pencere.
Acı biber diyorum.
Penceremiz var.
Pencere mi?
He.
Ben onu boşluk sanıyordum.
Tur.
Oğlum ne boşluğu.
Boşluk da şansa gelmiş işte, pencere aldı.
Hı, evet.
Evet, pencere o.
Emre sen şöyle yaklaş oğlum, sen çıkmıyor çok. Hı.
Yanımda.
Video almıyor seni.
Evet. Terliklerini yeni aldı. Bu kazan nereden aldı?
Yeni. Ha.
Yeni mi?
Evet.
E biz de evin üstünde bedavaya küçüklük kıyafetlerimizi bulduk.
Bedava.
Ha ama evde.
<laughs>
<laughs> Ben şimdi bu anlatılır mı?
Bebekleri.
Olsun olsun.
Olsun arkadaşlar, yani biz orada unutmuşuz.
Hı.
<laughs> Ama
Ama yepyeni.
Evet.
arkadaşlar yepyeni.
Biz çok evet.
Evet.
Sanki daha az önce aldım.
Sanki daha hiç giyinmemiş.
Tuvalet yapacağımız yer şurada.
Arkadaşlar benimki dar geldi.
Efe.
Dondurmalı.
Oğlum belki çuval alsaydık çuvalın işine işerdik.
Ne alakalı çuval? Ana biz aslında şuraya tuvalet yapabilirdik. Vardı aslında arkadaşlar.
Ha ben böyle sıçardım.
Oğlum yavaş olun, gece altınıza. İnşallah gece altınıza işer, işemezsiniz.
Yok ya.
Lan ben ne takacağım? Yani.
Arkadaşlar ben sen, videoda olamam belki.
Yani arkadaşlar bu videoda çektik hem bizim için hem de sizin için yaptık arkadaşlar.
Evet.
Bu gece bunun videosunu çekebilirsek. Arkadaşlar bu ya bunun ya da bizim videomuz.
Evet.
Yani gece.
Evet, artık altmış kişi olduk değil mi? altmış tane e, abonemiz var.
Abone.
Evet.
altmış aile, altmış kişilik bir aile olduk.
Evet, evet.
Yüze çok az kaldı.
Arkadaşlar yüz o zaman acayip.
Yüz olursak ünlü olacağız.
Acayip videolar çekeceğiz yüz olursa.
Evet arkadaşlar. Ee,
Belki de şunun gibi bir ev yapabiliriz.
hangisi? Şu. Şu.
Oha.
O ben.
Onun gibi değil la, şunun gibi tahtanın.
Kamelya gibi diyor.
Evet.
He şu.
He.
Onun gibi yapabiliriz.
Sağlam bey. Bu sefer e, sağlam olmadı. Diğerkine belki biraz sağlam yapabiliriz.
Rüzgar çıktı mı yıkılır mı?
Arkadaşlar yağmur yıkılır.
Ya hortumla yıkılır ama.
Gibi yıkılır. Evet ama belki olur.
Yağmur yağarsa çıkacağız, çuval falan alacağız, üstü falan örteceğiz.
Yani.
Lan çatı var ya.
Çatıya çıkacağız işte.
Arkadaşlar bizim
<laughs> Üste falan örteceğiz.
yani.
Hı, örtük ya zaten. İki katlı değil mi?
Arkadaşlar bu
Bu kadar oldu artık. Yani daha
İki katlı yapamadın.
yani
Ünlü olunca belki üç, beş, altı,
evet.
arkadaşlar
yedi, on, on bir.
Belki de arkadaşlar tahtadan böyle bunlar olmadan sadece çatıyı bunlarla yapabilir.
yani
Sadece çatıyı.
yani çivisiz cami gibi. Bu da çivisiz de neyse.
Evet, hepsi içi. Sadece iç, içini falan dışını tahtadan yaparız.
Ama bir gerçeği unutuyorsunuz.
Ne?
Ne?
Ne? Bir gerçek ne?
Ne? Tuvalet.
Ne?
Ne?
Banyo.
Hı hı.
Ne?
Ne?
Mısır.
Okullar açılıyor.
Ha evet.
<laughs>
Hayır.
Ben okullar açılmayı istemiyorum.
Oğlum bir hafta kaldı lan.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar aslında Mert'inki açıldı da gitmeyecek.
Evet. Gitmiyor.
Ee, ben
Mert senin burana ne oldu?
<laughs> Sanki sanki düğüm atmış gibi şey. Sanki iki, iki, iki dikim düğüm.
Yok, yara olmuş.
Emre ben elime şey takıyorum.
Yer oğlum. Ne?
Bundan.
Bir şey olmaz.
Abi bu sizin için çok uğraştık.
Yara bandı. Yo.
Ona
Sivri geliyor.
<laughs> Tek sorunumuz sivri.
Lan git lan.
Evet.
Aynen arkadaşlar.
Evet.
Siz nasıl uyuyacaksınız burada?
Üstünüze bir şey alamayız.
Arkadaşlar ne yapacaksınız? Ya o koltuklar yapacağız. Ya arkadaşlar bu
Böleceğiz.
Oğlum belki de e, kafayı buraya veririz çünkü burası açık. Kafayı buraya verebiliriz yatarken.
aynen. Arkadaşlar belki ım, kalamazsak
Video çekemeyiz.
ka yani kalı çekeriz de biraz short gibi olur.
Ne? Evet.
Ee, bu da bu arkadaşlar elimizden bu kadar geliyor.
Evimiz bu kadar oldu. Bir dahakine
Bir dahakine şunun gibi yapabiliriz. Aynen. Ama olur, yapabiliriz, yapabiliriz.
abartma. Yapabilirsin.
Ama onun biraz.
Tatillerde yapabiliriz.
Aynen arkadaşlar zaten tatil de.
Zaten bir gün buldum beni.
Okullar açılıyor bir ay.
Okul hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Ee, ben biraz heyecanlıyım yani.
Ben de arkadaşlarımı çok özledim.
Yani.
Yani bütün arkadaşlarımı çok özledim. Burada da eğleniyorum.
En çok özlediğim şey Salkınak arkadaşlar. Onun videosunu izleyin lütfen. Arkadaşlar nasıl diyeyim? Bu, bu videoları izliyorsunuz. Öbür videoları niye izlemiyorsunuz? Ne?
Bir, bir sürü video çekiyoruz yani.
Yani yirmi altı mı ne?
altmış küsür.
altmış küsür mü videomuz?
Hı.
Arkadaşlar altmış tane video.
altmış küsür altmış küsür tane çekmişsiniz.
altmış küsür ne demek biliyor musun?
Ne?
Video.
Hı.
Eşek usta.
İşte usta geldi.
Eşek usta saldırma.
E, eşek.
Dondurma.
Eşek.
Sen eşek.
Eşek. Eşek.
Eşek.
Sensin eşek.
Sensin.
Sensin eşek.
Efe.
E şimdi
Sensin eşek.
Konuya dönebilir miyiz arkadaşlar?
Ver. Yok sensin lan.
Ee, ya döverim ha.
Ya sensin lan. Eşek kral.
İnek.
Ben de tam da kafamın önünde.
Abi arkadaşlar. <laughs>
Oraya da yağmur falan gelirse, felaket gelirse.
Ama güzel oldu.
Aa, kenarları kapatacağız
Yani.
Evet.
videodan sonra.
Arkadaşlar yani.
Sel alırsa burayı
O sel alırsa o başka.
Yandınız.
ölürsünüz.
Ya arkadaşlar.
Ölürüz ya da şuradaki kulübede kalabiliriz.
Yani yallah bismillah.
Hı hı.
Hadi ev kulübesinde de kalabiliriz.
Arkadaşlar bugün yağmurluymuş. Öyle diyor.
Biraz dayanacağız yani burada. Islana ıslana dayanacağız.
Burada.
Evet.
O pencerenin o abart.
Sel çıkarsa buraya su, su girerse.
Biraz dayan dayanacağız değil mi?
Çiseleme ya.
Biraz dayanacağız.
Yani
Oğlum ben de kenar...
Daha çok daha çok olursa şuradaki kulübeye geçeriz.
arkadaşlar lütfen em, şeyde
Abone olmayı ve kalp atmayı unutmayın.
bırakmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorum açmayı da.
Yorum açmayı da bildirimleri de açın.
Yorumları okuyorsun değil mi?
Evet.
Ondan bahset.
Evet arkadaşlar yorumlarınızı hepsini okuyorum.
Ne istersek çekelim yani.
Arkadaşlar İsteyin lütfen arkadaşlar yani.
Evet.
Sakın
Yani şimdi e, böyle bir şey yapalım. Böyle tekne gibi bir şey.
tekneyi yapamayın.
Alt, altlarına da şey koyarız.
Evet.
E, batmayan bir şeyler. Değil mi?
Tamam.
Kaç kişi hep altlarına şey koyarız.
Hem de
Bidon böyle.
Arkadaşlar.
Ondan sonra ne gelirse artık deneriz.
Arkadaşlar sakın arkadaşlar sakın okullar açıldı diye çok video çekmeyeceğimizi sanmayın. Devam edeceğiz.
Evet, okuldan
evet okul.
Kar yağsa.
okuldan çıkınca hemen videolara başlarız.
Okulda da başlayacağız.
Evet.
Aslında.
Okulda mı?
Arkadaşlar ablam Ankara'ya gidiyor.
Yani okuldan gelince.
Ama olsun.
Biz yani çekeriz yani yine de.
<laughs> Yani.
Atmayı da gösterdik ablam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ee,
Biz böyle videolar çekip Büşra ablama atıyorduk. WhatsApp'tan hem de. <laughs> Bir kere kedi videosu e, şeye köyü gezdirmiştik Efe'yle. Şu mahalleyi.
he.
Şu mahalle var ya.
Ben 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 de varmıştım yani.
Ha, orası kedi.
E, sen yoktun.
Vardım.
Yoktun.
Vardım.
Ben niye hatırlıyorum? Arkadaşlar altmış yok o.
Efe küçük bir tane. Senin telefonla yapmıştık ya siyah.
He he o o yok. O video kaldı.
Evet.
Benim telefonumda kaldı.
Kafana vururum ha.
<laughs> Mert çok komik ya.
Sadece burada sivri sorunu var.
Evet.
Evet, sadece sivri sorun. Başka bir şey yok.
Sivri ilacı alırız.
Yok var. Ah kenarlar kapatacağız videodan.
Ha doğru.
Ne olursa artık.
Arkadaş, arkadaşlar onun da çözümünü bulduk.
Şansımız ne olursa.
Sivri ilacı sıkacağız.
Pencereden su girebilirim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama e, biz şimdi yirmi dört saat burada kalırsak şimdi siz izlemeye uğraşamazsınız, edemezsiniz de bir de yirmi dört saat.
Pencere kap. Oh. Oh.
Ha? yirmi dört saatte ben on Tane cips bitiriyorum lan.
Ben ben iki ben o saatimi hep televizyona ayırıyorum.
Yani.
Arkadaşlar ee, <laughs> arkadaşlar
Bu ne televizyoncu, arımcı bu arımcı.
Arımcı bu ya.
bir saatten sonra ben araba gidiyorum. Bazen ne zaman araba frene gidecek halim yok.
Neyle gidiyorsun? Sen mi sürüyorsun?
Yok binem. Ne susuyorum.
Yok anan.
Yok anne.
Anan.
Ananı arıyorum.
Yok götünü arıyorum.
Arkadaşlar e, şimdi e, gördüğünüz
Hadi kapatalım artık, çok uzadı.
Evet.
tamam bayağı bir uzadı.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay, unutmayın. Arkadaşlar diyorum e, en bir şey daha söyleyeceğim. Lütfen saklanak öldü bir tane videomuz var. Onu yorumlarınızı da bakıyorum arkadaşlar. Hep güzel bir videolar yapmışsınız.
Ama mezardan çıkmış.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar geçenlerde bir tane yavru
Siyah bir tane bir şey gördük yavrusu mu ne? Onu sandık galiba.
herhalde o değildir ya da
O değildir. Yoksa mezardan çıkamaz.
aynen arkadaşlar.
Ben mezardan çıktım.
Çünkü öldü.
Nasıl diyeyim arkadaşlar ya?
De mezardan çıkmış da.
Anca cennette falan görürüz.
Yani.
<laughs> Arkadaşlar Cennete git.
Cennete gideceğiz.
Emre.
Gördüğünüz gibi o videoyu lütfen izleyin.
Sen cennet. Kapanmıyor mu ya?
Arkadaşlar hepsi bunları bunları en çok sevdiğiniz videoları değil.
Lan kapan. Kapanmıyor. Lan kapanmıyor.
Kapanmıyor.
Bütün videolarımızı.
Kavga etmeyin.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Haydi kapatın artık videoyu.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.
Ay unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.